Manşete hoş geldiniz. Can alıcı ve yakıcı gündem budur. Manisa'da ürünlerine el konulan seyyar satıcı, bu hafta okullar açılıyor, ben ne yapacağım abi, bir çıkış yolu gösterin bize dedi. Zabıta, garibanın malına, mülküne böyle çöküyor. Çaresi olmayan, ancak bulabildiği ürünleri satmaya çalışan insanlar. Böyle çok örnek var ülkede. Ama öte tarafta malı götürenler klip çekiyorlar, yayınlıyorlar ve önceki hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Ve çıkışta da devlete teşekkür ediyorlar. Neden? Çünkü ağababaları, uzantıları devlette belli yerleri tutmuş durumdalar. Ve onlar yargıda işini yaptığı için onlara teşekkür ediyorlar. İki büyük, iki mühim konu var. İki mühim gaz patlaması derken. İlki teğmenlerin, genç teğmenlerin kılıç çatması ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı eşliğinde geleneksel subaylık yeminini içmeleri sonrası, and içmeleri sonrası bir suskunluk, bir sessizlik ve sekiz dokuz gün sonra Erdoğan'ın onları paylaması ve temizleyeceğiz demesi. Ne kadar çirkin bir kelime temizlik. Bu. Diğeri de C H P kurultayında yaşanan gaz patlaması ki Mansur Yavaş patladı. Sessiz güç Mansur Yavaş. Bu geçiştirildi veya geçiştirilmiş gibi görülüyor ama belli ki etkileri bundan sonraki döneme damgasını vuracak. Bugün manşette bunlara bakacağız. Fakat en sıcak gelişme elbette Narin. Narin'in cansız cesedine ulaşıldı ve hemen arkasından da defnedildi bir gün sonra. Çok sayıda rivayet var. Gözaltındaki şüphelilerden biri Narin'in amcasını suçluyor ve Salim Güran'ın cesedi çuval içinde kendisine verdiğini söylüyor. Hatta daha detay veriyor. Narin'in amcası cesedi araç içerisinde getirdi, battaniyeye sarılıydı, birlikte çuvala koyduk, muhtar ayrıldı. Çuvalı kendi aracına alıp daha sonra dere yatağına götürerek gömdüm. Tam doksan bir numune alınmış cesedinden. Çuvalda sol bacağının diz kısmından kopuk olduğu, kaval kemiğinin bulunduğu, cesedin çürümeye yakın olduğu gelen tespitler içinde otopsi tutanağı falan da yayımlandı, bakıyoruz. Fakat çok sayıda rivayet var. Belli ki aile biliyor. Ailenin pek çok ferdi, anne baba dahil, ağabey dahil, amcalar gözaltına alındı, hatta tutuklananlar var. Ve bunun üzerine gidilmeye çalışılıyor. Tabii A K P'li Galip Ensarioğlu, bildiklerimiz var ama söyleyemiyoruz. Ailede dostumuz gibi bir açıklama yapınca bir şeyler örtülmeye çalışılıyor gibi bir hava oluştu.
Fakat e, bu konuda gerek arama bulma, arama tarama neyse, gerek suç soruşturması pek çok açıdan adli tıp, pek çok açıdan büyük sorular var. Ve bunlar zaten sosyal ağlarda dile getiriliyor. Ayrıca önünün arkasına bakmadan bodoslama atlayanlar da var. İşte dereyi aramıştınız ama bak orada bulundu. Sonradan bırakılmış olabilir. Ne bileyim, mesela en başta sorulması gereken pek sorulmuyor. Neden bulunduktan hemen bir gün sonra defnediliyor? Halbuki bir süre adli tıp incelemelerinin tamamlanması gerekir. Birkaç hafta, batıdaki örneklerde de bunu görüyoruz. Birkaç hafta suç soruşturması devam ettikçe o ceset en önemli e, delildir, e, cinayet delilidir ve ceset konuşur, anlatır. Elbette defo- e, deforme olmuş olabilir, çürümeye yüz tutmuş olabilir ama bir takım verilere ulaşabilirsiniz. Yarın öbür gün tekrar kabri açmak zorunda kalmamak için. Nasıl olmasın ki büyük bir infial var. Selahattin Demirtaş bile aylar süren X platformundaki suskunluğunu bunun için bozdu. Kötülüğün, alçaklığın, şerefsizliğin sınırı yok. Kimliği, inancı, vatanı yok. İyiliğin, erdemin, onurlu yaşam mücadelesinin de sınırı, kimliği, inancı, vatanı yok. Aydınlık için sonsuz çabamız sürecek meleğim demiş. Tabii bir gelinlik duayla defnedilmesi de çokça eleştiriliyor. sekiz yaşında bir kız çocuğu, orada duvağın ne işi var? Elbette ama bu ikincil, üçüncül, önemli olan suç soruşturması. Ha, bölgede bir töre olabilir, ne bileyim bir takım inanışlar olabilir, birileri birilerini kolluyor olabilir. Bütün bunların hepsinin siyasi bağlantılarına, ailevi yakınlıklara veya işte para güç dengelerine bakılmaksızın araştırılması ve üzerine gidilmesi gerekiyor, gerekiyor ama Türkiye koşullarında hani Dicle kenarında bir kurs, bir kuzu bir koyunu kaptığında falan ben mesulüm diye tweet'i vardı Tayyip Erdoğan'ın. Esasen bir numaralı mesul kendisi, kendi tweetiyle bağlı. Fakat paylaştığı mesajda canice vahşi ve vahşice katledildiğini söylüyor Narin'in ve yine e, katledenlerin adalet önünde mutlaka hesap vereceğin, vermesini sağlayacağız diyor. Demek ki birkaç kişi olduğunu da söylüyor Cumhurbaşkanı kendisine ulaşan bilgiler dahilinde. Abla da mı cinayete kurban gitti diye bir soru var. Geriye doğru da bir belki soruşturma gerekiyor. Çünkü Narin'in engelli ablası da hayatını şüpheli biçimde kaybetmiş. Merdivenlerden düşerek ölmüş ve otopsi yapılmadan toprağa verilmiş. Benzer bir konu belki onun için de düşünülüyordu, söz konusuydu ama kamuoyu ve devlet bir biçimde ayağa kalkınca ister istemez örtülemedi bu. Sosyal ağlarda bir mesaj önüme düştüğü için getiriyorum. Çokça mesaj var ama bu belki de her şeyin ortak paydası. Narin'in bizden başka kimsesi yokmuş. Sosyal ağlar yol gösterdiği, olayı anlamaya çalıştı, anlatmaya çalıştı, gündemde tutmaya çalıştı. Elbette bazı dezenformasyon bilgileri de vardı. Fakat gerçekten sosyal ağlar olmasaydı bugün bu noktaya gelmezdi soruşturma.
Örtülmeye çalışıldı. Çalışıldığı ortada zaten. Hala da bir gizlilik kararı var. Hala da bir yayın yasağı var dosyada. Melis Alphan paylaşmış. Toplum derin bir çöküş içinde, sosyal yapı çürüdü, değerler zayıfladı, travma ve şiddet kültürü arttı, güvenlik mekanizmaları işlevsiz ve adalet sistemi çocukları başta insanları, insanlığımızı yeterince koruyamıyor, medyada utanmaz demiş. Çok doğru. Geçelim iki mühim gaz patlaması ilkine. Genç subaylar, genç teğmenler otuz Ağustos'taki diploma töreninin ardından özellikle Kara Harp mezunları Ebru Eroğlu önderliğinde bir subaylık andı içtiler geleneksel. Daha önce bunun Abdullah Gül ve Erdoğan'ın huzurunda da yapıldığı söyleniyor. Görüntüleri var, paylaşılıyor. Ve derin bir sessizlik oldu sonrasında. C H P sahip çıktı. Bazı M H P'den sahip çıkanlar oldu. Medyada özellikle belli bir kesim sahip çıktı. Sonrasında bir suskunluk oldu A K P tarafında. A K P'de de sözcüler veya işte yandaş medya şöyle veya böyle bir biçimde tavır aldı. O gün tepki vermedi Tayyip Erdoğan ve A K P tepe yönetimi. O gün otuz Ağustos'tu. O günü ilk gün sayarsanız dokuzuncu gün. yedi Eylül Cumartesi günü Erdoğan tepki verdi. O kılıçları kime çekiyorsunuz? Muhtemelen işte kılıçlı e, törenden veya kılıçlı eylemden haz etmedi ya da Mustafa Kemal'in askerleri sloganları rahatsız etti. Fakat sekiz ya da dokuz gün sonra gelen bu tepki bu şekilde kendini gösterdi. Kendini bilmezler temizlenecek. Tabii şimdi burada birkaç e, boyut var. E, bakmamız gereken. Neler onlar? Öncelikle belli tespitleri yapmamız lazım. Siz bütün, özellikle on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra bütün üniformalı <laughs> okulları kapattınız ya da biçim verdiniz. Askeri okullar, polis okulları, astsubay hepsi. Ve hepsine mülakatla öğrenci aldınız ve bunun üç yıl boyunca Sadat denetiminde oldu. Sadat yöneticileri bunu açıkladılar. üç yıl bizim mülakatlara biz girdik dediler. Tek elde birleştirdiniz. Milli Savunma Üniversitesi kurdunuz. Başına da kendi adamınızı atadınız. Tam sağ pres bir kadrolaşma yaptınız. Sonrasında Yüksek Askeri Şura toplantılarında zaten on beş Temmuz'dan sonra büyük bir sizin tabirinizle temizlik yaptınız. sekiz yıl boyunca da buna devam ettiniz. Her Yüksek Askeri Şura toplantısında birilerini temizlediniz, birilerini getirdiniz. Bütün kuvvet kademelerinde, bütün orduda, polis öyle, güvenlik güçleri öyle. Ve bu sene yaşları yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört olan Kara, Deniz ve Hava Harp okullarında üç kadın birinci çıkardınız. Bunu da gururla anlattınız. Hatta birinin isminin İkra olmasını da özellikle vurguladınız. Arapça bir isim.
Kara Harp Okulu dokuz yüz altmış mezun vermiş ve görüntülerden görece üç yüz kadarı ya da üçte biri kadarı alanın ortasında resmi erkan ayrıldıktan sonra toplanıp kılıç çatıyorlar ve Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atıyorlar ve altmış birden bu tarafa gelenekselleşmiş ama iki bin on altıdan sonra ara verilen subaylık andını içiyorlar. Ve buna bir atarlanma var şu anda. sekiz gün ya da dokuz gün sonra, dokuzuncu gün diyebiliriz, Erdoğan bir tepki veriyor. Yani o güne kadar neredeydiniz? Ne oldu? İşte yaşları o şey işte birkaç tane diyorsunuz, birkaç tane değil. otuz, kırk, elli gibi rakamlar vermiş Erdoğan. Belli ki bunlar tespit edilmiş ve atılacaklar ordudan. Başta Ebru Eroğlu olmak üzere. Kara Harp birincisi. Öyle görülüyor. Ve enteresan biçimde genç teğmenler ve onlara sahip çıkanlar ortada kaldılar. Hep de bu gruba böyle oluyor. Yani genç teğmenler, genç askerler, bu öteden beri böyle. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Talat Aydemir vakası, darbe girişimi, o da işte Kara Harp öğrencileriyle bir şey ve o devreyi attılar. Sonrasında böyle devreler yakıldı. En son on beş Temmuz'da da benzer bir şey oldu. Ve olay hep genç teğmenlere kesiliyor. Bir yönüyle de belki de bu kesimler, hem genç teğmenler hem de destek verenler on beş Temmuz'da müebbet alan, kendilerinden birkaç devre önceki ağabey ve ablalarının başlarına gelenlere bakmalı ve onları okumalı. Onlar da o şekilde yandı. Şimdi bunlar da bu şekilde ateşe atılmış görülüyor. Kim bunları yönlendirdiyse, organize ettiyse, kim emir verdiyse. Ve elbette bu emri dinleyen genç teğmenler açısından da yaşları çok genç olabilir ama dönülüp bakılıp sorgulanması, bakılması gereken bir konu bu. Maalesef. Ama Erdoğan'ın bir darbeye ihtiyacı olan, bir gerilime, bir gerginliğe ihtiyacı olan, siyaseti konsolide etmeye ihtiyacı olan Erdoğan'ın ve A K P rejiminin böyle bir şeye ihtiyacı var belli ki. Öyle görülüyor maalesef. Oradaki birkaç tane kendini bilmez de temizlenecek. Kelimeye bakar mısınız yani? C H P'liler sahip çıkmışlardı. Bakalım ne olacak? Ne, ne kadar ve nereye kadar sahip çıkacaksınız? Bir siyasi partinin bu konuda elbette bu konu, bu, bu konuyu değerlendirirken ve dile getirirken de kullandığı laflara, argümanlara dikkat etmesi gerekir. İsmail Saymaz yazmış. Eyvahlar olsun, etmeyin, eylemeyin. Gencecik teğmenlere yazık edeceksiniz. Gencecik teğmenlere bu ülke çok yazık etti. on beş Temmuz'da da yazık etti. Ondan önceki dönemlerde de yazık etti. Kurunun yanında yaş da yanarak yazık etti.
Ama en önemli konu bu. İşte yayına başlarken bahsetmiştim. Manisa'da bir tezgahı el konuluyor ve okullar açılıyor. Ne yapacağım diye isyan eden pazarcı. Şimdi konu bu. Yani en derin konu bu. Ürünlerine el konulan seyyar satıcı. Okullar açılıyor ben ne yapacağım abi? Çıkış yolu gösterin bize diyor. Onu yazmış Uğur Gürses. Derin bir hayat pahalılığı ve geçim zorluğu Demokles'in kılıcı gibi hane halkının tepesinde. Başka bir kılıçlı gündem yok orada diyor. Ekonomist Işın Çelebi katıldığı televizyon programında ettiği laflardan sonra hem üniversitesinden hem de N T V'deki programdan atılmış. Sözcü T V'de dört Eylül'de konuşmuş. iki bin yirmi üçte yanlış yaptık. Dolaylı vergileri artırdık, enflasyonu yukarı fırlattık. Şimdi onu geri çekmeye çalışıyoruz. Türkiye bu yüzden erken seçime gidecek diyor. Devamla beş altı yıldır TÜİK'in rakamları gerçeği yansıtmıyor. Hayat pahalılığının on beş yirmi puan gerisinden geliyor. Asgari ücret on yedi bin iki lira olmaması gerekirdi, yirmi yirmi beş bin lira olması gerekirdi diyor. Ve bu, bu, bu laflar rahatsızlığa yol açmış. Altınbaş Üniversitesi'nde görevinden ve N T V'deki programdan ayrılması istenmiş. Uzlaşarak ayrıldık. Bizim derdimiz doğruları söylemek demiş Işın Çelebi. Mühim bir politikacıdır. Eskiden ANAP'ta siyaset yapıyordu. Ekonominin dümenindeydi hatta. Bakanlık görevlerinde bulundu. Konu budur. Hukukun üstünlüğü endeksinde yeriniz. Hepsi, hepsi şu gün yaşanan olaylarla, Narin'le de, kılıç çatan teğmenlerle, te-, teğmenlerle de, o Manisa'daki seyyar satıcıyla da ve C H P'deki olaylarla da hepsiyle de ilgilidir. Hepsi, hepsi birbiriyle bağlantılı. Hukuk üstünlüğü endeksinde Türkiye yüz on yedinci sırada. Bu yani. Kişi başına milli gelir on beş bin beş yüz elli bir dolara yükselmiş. Müjdemi isterim diye paylaşıyor Profesör Doktor Hakan Kara. Niye böyle oldu? Çünkü kurları dizginliyorlar da ondan. Ondan artık turist Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü kurlar düşük olduğu için Türkiye çok pahalı geliyor turiste. Ondan dolayı otelleri dolduramıyorsunuz. Kuru düşük tuttukları için de milli gelir on beş bin beş yüz elli bir dolar olarak çıkıyor. Rakamlarla oynuyorlar. TÜİK'te oynadıkları gibi hemen her yerde. Gerçek gündem bu. Ama sonra işte hukukta, yargıda şeyini yapanlar kendi yollarını buluyor. A B D askerinin başına çuval geçirenler serbest bırakılmışlar. Ön kapıdan alınıyorlar, arka kapıdan bırakılıyorlar. Bir başka konu, başta da getirmiştim bu Polat çifti tahliyesi filan. Bununla ilgili Ümit Özdağ bir şeyler söylemiş. İşte demiş ki hapishaneden nasıl çıktıklarını biliyorum. Dilan Polat ve eşinin Engin Polat.
Şule Nazlıoğlu Erol, Sayın Özdağ bu açıklamayı yaptıktan sonra susmanızı anlamadım. Halk tahmin ediyor zaten diye sorunca konuşuyor onunla Ümit Özdağ ve Şule Nazlıoğlu, Sayın Özdağ'la görüştüm, gerçekten anlatamazdı, teşekkür ederim. Yani güç odaklarına do- e, deyince belli konular herkes suspus oluyor. Hapishaneden nasıl çıktığını biliyorum, ne yazık ki yazamıyorum filan. Bazı şeyleri bilirsiniz, kimin kimle ne konuştuğunu bilirsiniz ancak elinizde mahkemede sunacağınız kanıt olmadığı için hukuken açıklamanız mümkün değildir. Fakat sen elinde kanıt olmadığı halde herkesi ateşe atmasını biliyorsun. Hatta işini yapmaya çalışan dükkanların önünde videolar çekip hedef gösteriyorsun. İşte bunlar göçmenler, geldiler sizin ekmeğinizi aldılar. Sonra da gidiyor birileri oraya bas, orayı basıyor falan. Böyle kışkırtıcı bir rolde oynuyorsun ama öteki tarafta son, söz konusu Polatlar olunca da bir şekilde siniyorsun. Böyle bir tip yani devlete çalışanların genel tabiatı bu yani. Sinerler. Güç karşısında eğilirler. Herhangi bir duruşları, herhangi bir ciddiyetleri, bir omurgaları yoktur yani. Dönelim ikinci mühim, mühim gaz patlamasına. İlki teğmenler meselesiydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı var. Sivas Kongresi ile başlattılar. İşte yıl dönümü dört Eylül'den bu tarafa hafta sonu asıl ağırlıklı olarak toplantılar oldu. Ve bu toplantıda her şey bir yana Mansur Yavaş çıktı ve gündemi belirledi. Kendisine söz verilmediği için. Ekrem İmamoğlu'na söz verilmiş, kendisine söz verilmediği için. Onu bir dinleyelim ne dedi? Sonra üzerine konuşacağız.
Polemik falan çıkartmak istemiyorum ama ben de Ekrem Başkanımın güzel konuşması gibi sizlere bir konuşma yapmak isterdim. Ama maalesef bir saat önce bana telefon açılıp siz de konuşun dendi. Bir kasıt aramıyorum ama kurumsal bir partide iki belediye başkanı konuşturuluyorsa şöyle bir sorun vardır. Aylardır yakılan fitne ateşine Ekrem mi, Mansur mu? Biz on dört tane Büyükşehir Belediye Başkanıyız. Sadece ikisini konuşturursanız fitne ateşini biz de odun atmış oluyoruz.
Senin rahatsız olacağın bir yerde onu duysam, bilsem rahatsız olacağını konuşmamı yere atar, konuşmam yerimde otururum başkanım. Hiç endişen olmasın yani.
Yani Özgür Özel'in fotoğraftaki durumu <laughs> ayrı bir konu. Daha evvel birkaç kere söyledim. Genel başkanlık koltuğunu dolduramadı maalesef. Fakat e, Mansur Yavaş'ın çıkışı önemliydi. E, Ekrem İmamoğlu'na konuşma hakkı verildiği halde kendine verilmemesine içerledi. Hatta Ekrem mi Mansur mu diye yakılan fitne ateşi diyerek fitneyi de açık etti.
Hat, e, konuşmasının diğer bölümünde güçlendirilmiş parlamenter sistemi konuşmuyoruz, buna dönmeliyiz. Oyunu seçimde yüzde elliden altmışa çıkardım, oyumu yüzde elliden altmışa çıkardım falan diye de vurgulamalar yaptı. Yani ben Ankara'da elliden altmışa çıktım. Yani mühim bir insanım falan. Nasıl beni dikkate almazsınız dedi. Tabii Ekrem İmamoğlu da stresli günler geçiriyor. İstinafta bekleyen e, siyasi yasak dosyası indi inecek. Demokles'in kılıcı gibi üstünde duruyor siyasi yasak meselesi. Stresli, stresli ve bu stresi konuşmasına da yansımıştı kurultayda. Duruma bozuldu. Mansur Yavaş'ın bu çıkışına bozuldu. En azından bir krizi ortaya koyması yönüyle de önemliydi. Senin rahatsız olacağını duysam bilsem konuşmamı yere atar, yerimde otururum başkanım, hiç endişen olmasın dedi ama önünde arkasında başka sistemler de vardı. Nasıl bozulmasın ki? Böylelikle aylar, aylardır alttan alta süren bir çekişme su yüzüne çıkmış oldu. Daha önce Mansur Yavaş Ankara'da ikinci ve son dönemi olduğunu açıklamıştı ve İmamoğlu kadar artık net ve belirgin bir Cumhurbaşkanı adayıdır. Yani bu noktada C H P Ekrem İmamoğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır diyemez. Mansur Yavaş gibi bir faktör var ve belli ki bundan sonraki ayları bu gerilim veya bu yakılan fitne ateşi gölgesinde veya yanında, önünde, berisinde geçireceğiz. Fakat kongrede Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasında altı çizilecek tek konu artık böyle bir şey olabilir mi edebiyatından vazgeçmemiz mealindeki konuşmasıydı. Millete, millet, millete, milletin bildiğini anlatma dönemi geçmiştir dedi. O konuşmaya bakalım çok çok kısa, sonra devam edeceğiz.
Milletin bildiğini millete anlatma zamanları geçti. Millete daha fazla nasıl da geçinemediğini anlatma vakti geçmiştir. Bize, bizi gören vatandaşımız bunu geç diyecek. Bana ne yapacaksın onu anlat diyecek. İyi geçinememesinin müsebbibinin kim olduğunu anlatmanın bir önemi kalmadı. Millet onu biliyor zaten. otuz bir Mart'ta milletle buralarda el sıkıştık. Anlaşma tamam. El sıkışmamız gereken bir konu kaldı. Milleti içine düşürüldüğü bir çare durumdan biz çıkarırız. El sıkışmamız gereken bu. Biz çıkarırız. İşte millet henüz buna evet demedi.
Çok net. İki mühim gaz patlaması yaşandı. Ekrem İmamoğlu, evet siyasi yasak kararı ne olacak? Büyük bir belirsizlik. Ve kılıç çatma eylemine önderlik eden Kara Harp Okulu birincisi Ebru Eroğlu için hafta iyi bitmedi. Hatta kötü bitti diye de düşünebiliriz. Bir gün omuzlardasın, bir gün içeride. Türkiye böyle bir ülke.
Yavaştan fitne ateşine odun atıyoruz site, sitemi. Evet. Fitne ateşi söz konusu olunca da böyle Hürriyet geniş bir şekilde görüyor. Ama bir kere daha altını çizelim. Ekrem İmamoğlu'nun sözlerini önemsiyorum. Milletin bildiğini millete anlatma zamanları geçti. Millete daha fazla nasıl da geçinemediğini anlatma vakti geçmiştir. Bize vatandaşımız bizi görünce bana ne yapacaksın onu anlat diyecek. İyi geçinemediğinin nedenini millet biliyor zaten. Ne güzel. Herkes her şeyi biliyor, farkında. Kayyım politikasını eleştirmiş Özgür Özel. Osmaniyeliler belediye başkanı seçebiliyorken, Manisalılar belediye başkanı seçebiliyorken Hakkari'lilerin belediye başkanını seçememesini sonuna kadar kınıyorum. Biz de kınıyoruz. Laftan başka eylemin olacak mı? İkinci örnek. Özgür Özel C H P kurultayındaki konuşmasında Türkiye yarın bambaşka bir C H P'ye uyanacak dedi. Yarından kastı pazar günüydü. Pazar günü bambaşka bir ülkeye uyanmadık. Bugün nasıl uyandınız ben size sorayım. Alta yazın. Okuyorum hepsini. Yani beylik laflar dönemi geride kaldı. Geride kalması gerekiyor. Evet. Ayağa kalkın, C H P'yi iktidar yapın. Yani muhalefetin öne düşmesi lazım. Millet, millet ayağa kalkacak, sonra C H P öne düşecek gibi bir şey. Sözcü de aynı hesap yani. Bu da Ekrem İmamoğlu'nun Mustafa Kemal Atatürk'e, e, teğmenlerimizin Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılığı siyaset üstüdür mesajı. Evet, bakalım teğmenlerin ne olacak akıbeti, o da herhalde bu hafta içerisinde belli olur. Bir başka konu, Mansur Yavaş demişken bir parantez açayım. Gülbin Tosun, Fox T V yeni adıyla Now T V e, ekran yüzü, X platformunda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı etiketleyerek "Başkan siz sokakta köpek olmaz biz bakarız derken hapsettiğiniz ve önlerinde suyu bile olmayan canlıları mı kastetmiştiniz? Ne diyeyim, bir bardak suya muhtaç olun o zaman" diye bir mesaj paylaşınca işinden oldu. Mansur Yavaş ben yapmadım ben etmedim dese bile sunucuyu ateşe attı başka mesajlarını paylaşarak. Böyle bir dönem yani, iktidarda kimin olduğu, gücün kimin elinde olduğu önemsiz. Herkes bir biçimde beğenmediğini göndermeye, beğenmediğini gömmeye çalışıyor. Yollarını ayırmış Now T V Gülbin Tosun'la. Ülkemin kalan güzel değerlerine katkı sağlamak için çabalayacağım. Herkese sevgi selamlarımla demiş Gülbin Tosun. Cemal Enginyurt, oğlu nişanlanmış ve nişan töreninde kocaman Sedat Peker'in çelengi. Yorumsuz olarak getiriyorum. Hiçbir şey demeyeceğim üzerine ve başka çelenk yok zaten. Özellikle de onu kadraj, kadrajlamışlar ve paylaşmışlar. Bu arkadaş boy boy ekranlarda çıkıyor, kendini gösteriyor, analiz yapıyor, millet de dinliyor. Maalesef. Bir başkası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, işte bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı falan, bununla ilgili neyse o, orada yaşanan dramlarla ilgili Rum tarafının çektiği bir dizi varmış. Netflix'te gösteriliyormuş, Yunanistan'da galiba. Başka ülkelerde var mı yok mu bilmiyorum. Bununla ilgili Türkiye bir tepki koymuş. Bu konuda ölçü ikidir. Yani bir, gücünüz varsa böyle bir şeyi yayınlatmazsınız veya engellersiniz veya sınırlarsınız. İki, yani tarihi gerçekler sizin tarihi gerçekleriniz. Yani tarihi gerçekler dediğiniz konu resmi anlatıdır. Bazı çevreler art niyetli falan diyorsunuz. Onlar da kendi öykülerini, kendi senaryolarını, kendi versiyonlarını ortaya koyuyorlar. Yani art niyet falan yok. Yeniden Refah Partisi'nde bir belediye başkanı daha istifa ederek bağımsız kalacağım demiş. Herhalde bu strateji A K P Yeniden Refah Partili herkese bir şekilde çengel attı ve bir biçimde onları bağımsız tutuyor ki aman çok fazla gürültü çıkmasın diye bir süre sonra da partiye katılacaklar. Katılmasalar bile onların Yeniden Refah Partisi'nden uzaklaşması bir şey. Gene son birkaç günün mühim bir olayı. Türk-Amerikan vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi, bir aktivist, Batı Şeria'ya gidiyor ve orada bir keskin nişancı İsrail askeri tarafından öldürülüyor. Kapsamlı bir şekilde soruşturma yürüyor ve zannediyorum Türkiye'de memleketine defnedilecek. Bakalım iş nereye gidecek ama bir Türk-Amerikan vatandaşı öldüğünde çok büyük bir gürültü kopuyor dünya çapında. Binler, on binler hayatını kaybederken çocuk kadın demeden benzer bir tepkiyi görmüyor maalesef. Maalesef. Bir kere daha o Manisalı seyyar satıcıyı ekrana getirip onunla manşeti bağlamak istiyorum. Manisalı seyyar satıcı ürünlerine el konuluyor. Bu hafta okullar açılıyor. Ben ne yapacağım abi? Bir çıkış yolu gösterin bize. Gerçek gündem budur. Gerçek, can alıcı, en hakiki, konuşulması gereken gündem budur. Kasım iki bin yirmi beşte seçim, iki bin yirmi altıda seçim değildir. Bu duruma derhal neşter atılmalı ve vatandaşın yükselen çığlıkları işitilmeli ve bir eylem planı ortaya konulmalıdır. Hemen herkesin üzerine düşen bir numaralı vazife budur. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.